İsterdim ki. İsterdim ki bir yerlerde karşıma çıkıp kollarımı iki yana kocaman açarak ben geldim diyebilseydim. Sana geldim, senin için geldim diyebilmek isterdim. Soğuk bir şiir yerine sıcacık avuçlarımı bırakmak isterdim ellerine. Sımsıkı sarılmak, saçlarını koklayarak seni ne kadar özlediğimi, sevdiğimi fısıldamak isterdim kulağına. Ama yoksun. Yanımda değil, uzaklardasın. Sensizliğe alışmak mecburiyetinde olmak canımı çok yakıyor. Biliyor musun? Aslında seninle o kadar güzel şeyler yapmak isterdim ki. Mesela daracık kaldırımlarda el ele yürüyebilmek isterdim seninle. Bir banka oturup korkularımdan bahsetmek isterdim sana. Sevinçlerimden, heyecanımdan, hüznümden. Benim içime dert olan şeyler var. Benim içimi kemiren şeyler var. Benim canımı acıtan bir şeyler var. Senin de oldu. Belki de en fazla senin canını acıtan şeyler oldu bu hayatta. Ve ben hiçbirinde yanında olamadım. Bunun için binlerce defa özür dilesem ve sen milyonlarca defa beni affetsen, ben kendimi asla affetmem. Canım en çok da ne yakıyor biliyor musun? Senin adın geçse bir şekilde ya da adın baş harflerini okusam bir yerlerde, hatta yaşadığın şehrin plakasını görsem orada burada, kalbimin ritmi değişiyor. Seninle konuşmadan tek bir günümüz geçmedi bizim. Sadece bir sabah birkaç saat geç günaydın desen ya da yalnızca bir gece haber vermeden uyuyakalsan meraktan ölüyorum. Seninle konuşurken ya da seni izlerken nasıl hayranlık duyduğumu bilemezsin.